Hepinize merhaba arkadaşlar. Tadı Sende YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Balıkesir'de Mega Yıldız'da etli çorba yiyeceğiz.
Bir şey. Bana fırlıyorlar. Gerçekten mi? Hemen gidelim.
Çekelim. Tekrardan Tadı Sende kanalına hoş geldiniz. Bu konsepti değişik deneyimlemek istediğiniz yemeklerle kendi güvendiğiniz lezzetleri size tanıtmak. Bunu iki kişi yapacağız. Diğerinin nerede olduğunu sürpriz olsun. Diğer videoda size söyleyecek kendisi. Cesaret. Ben şu an Balıkesir'deyim ama Türkiye'nin farklı illerinde farklı lezzetlerle karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Genel olarak kanal konsepti bu şekilde.
En sevdiğim.
Pazar günü için biraz yoğun. Diğer mekanlar kapalı herhalde. Karşı yemeği
İyi yaptık ya.
Paşalı var. Yazar gidelim.
İnşaat mıydı ya o bahçe şarkı? Sonra yapayım. Reklam olan bekle.
Şurada birileri görürse iki çay yap da bizim şurada bir var da sen bir ses seyredin. Vay, o da sıcak zaten. Böyle güzel bir yer, çay kahve bir yere gidelim. Sağlıkla eyvallah.
Abi çorba alabiliyor muyum?
Teste gidiyor test. Daha baştan da arkaya.
Gene de bunu bundan sonra Allah nasip ederse inşallah. Güzel bir yakışıklı Mercedes inşallah. İnşallah. Ne? Gelecek. GLC iyi oluyor mu onlar? Sen daha iyi biliyorsun. Sen de BMW'si de var.
CLK bende var ya.
CLK mı?
CLK.
GLK. Ha. Ne önerirsin?
CLC güzel.
Ben ondan... Ha. Şey değil mi? Asel. Su mu? Ha, su tamam. GL.
Her şey bu ya.
Ellemeden. Ama ya. Ellemez ama ya. Sen de yine öyle. Ama kasası güzel olsun. Önemli olan. Millet de şeyleri bilmiyor ya.
Genel Mega Yıldız'ın kendi pidesi oluyor böyle ufak pide.
CLK 180.
Mesela veriyorlar ama
CLK 200.
120 var. Ayrıca da var. 120.
Aa, o da sen normal taksi mi?
Güzel içi bana döküyorlar. Aynen. Herkes yok ya böyle hissettim diye. Ya böyle.
Ama şu anda şunu sat. Ya, bunu sattığın parayla öyle yapıyorum. Şu an gözü kapalı 2,5'a verdin diyor. Örnek veriyorum şu anda. 2,5'a versen üzerine 19-20 saat alırsın. Mercedes. Model model. Abi çok fark var ya. Sıfır arabadan iniyorsun, ikinci arabayı biniyorsun, üzerine de para ödüyorsun.
Böyle göstereyim.
Keyif zamanı.
Hatta
Ben Honda değil.
şöyle içerisinde parçalar var.
Yani Honda şikayet edebileceğim bir şey yok. Tamam değil.
Ben de geleyim zaten abi. Orijinalden fabrika. Hiçbir şey yok yani.
Yani Balıkesir'de iddialı olarak görülen genelde iki mekan var benim bildiğim. Biri Mega Yıldız, biri Kanaat Lokantası. Kanaat Lokantası'nı da çok tercih eden var. Ben ama Mega Yıldız'ınkini daha başarılı buluyorum.
Sen yaparsan sen mi seçtin yeni?
İkimiz de karar verdik ya öyle bir genel. Aslında araba olayı hiç aklımız benim ilk adamın aklında hiç hiç. Sonra ne oldu? Ama ben hızlı bir şekilde konuya girdim. Arkadaşım bir araba alacak. Ama <laughs> iş yerinden sıfır araba. 3-4 tane bayi eksik. Ona ne aldık? Çubuk aldık. Formatör araba. Güzel araba, spor araba. Ama onun su da alakası yok ama baktığında benim bagaj falan çalmıyor.
Yok.
Aynen. Spor araba. Genç arabası. Öyle bir evlilikle çoluk çocuğun ana kim bilecek yani.
Kaç abi?
Ona ben hangi ayda aldım bunu? Hemen hazır şekilde konuya girelim. Ağustos. Biz Mayıs'ta falan bunu aldık.
Yıllara göre bozulmayan nadir.
Herhalde öyle bir şey. Neyse. Bıraktım senin de var. Ama bu tekerlek ekonomik de sonra zorluyorlar hep şeye sokuyorlar böyle. Osman ona sokma ya. Motorun halde 20 olarak sıfır potasına baktım, motoruna bakıyorum böyle gerekçe başka şeyler bilmiyorum. Vardı gösterdi. İlk telefesi gittim şöyle aldı anladı. Adamın araba 7 telefesi 20 dakika. Bir de daha bu arada bir şey yok dedi ya. Sen de bin araba gitti diyor. Ekspertize geçme adam yine aşağı yukarı 3-4 lira para aldı. 20-25 dedi.
Ondan mıydı senden mi?
Ondan öyle az da anladım. Abi bu arabada bir gram bir şey yok dedi. Hiçbir şey yok. Sen de arabanı al dedi.
Sıfır araba zaten.
Adam dedi zaten kilometre kaç? 25 bin falan araba. Ya onun da kafası rahat oldu, benim de kafam rahat oldu. Arabayı notere gitti sonra alışveriş yaptık. Noterde şöyle güzel bir şey sistem olmuş. Bilmiyorum tabii. Allah kimseye yaşatmasın. Alışveriş yapılırken noter uzmanlar önceden ne oluyordu? Gidiyordu. Noter sormadı, paranı aldı, soruyordu da resmiyette bir şey yoktu. Şimdi iki tarafta şey yapıyor. Resmiyette bir de nasıl oluyor? İkimiz de mobil bankacılık kullanıyoruz. Yani bankacılık.
O şey hariç daha
İkimizin bir ortada bir havuz var. Havuzda para düşüyor. Alıcı parayı atıyor şeye, havuza.
yani Aydın'a gel sana borcumuz var ya.
Havuz var. Ondan sonra noterde işlemler bittikten sonra, imzalar bittikten sonra bir dakika tak benim hesaba geçiyor.
Aydın'a geldik
Yok yok o öyle.
Yani sen öyle bir almış al öyle bir dert yok yani. Burada kafada soru işareti sıfır.
Hele bir geri daha.
Ama adam saat 9.30 nasıl çıktı? Sordum kaçta vardın? Akşam 4.30-5 gibi vardın dedi. Antalya'ya. Plakayı değiştirdim o plaka.
Çorba yok.
Dedi burada.
Balıkesir için bayağı büyük fark.
Yok aynen direkt öyle.
Yani tahmin yapıyor.
Ama ben İstanbul'dan almışım arabayı.
Malzemeler yer.
Ama ben 10 plaka olsun.
İçeriğini sahibi parmağı çarmağını buralarını anlatıyor.
Abi de burada Honda bayisi yok.
İçerik olarak tam miktar nasıl belirtiyor mu bilmiyorum ama
Balıkesir'de yok. Ya İzmir, ya Bursa, ya İstanbul. Ama ben araba o zaman zor bulmuştum. O etrafta araba yok gördüm.
orada içeriğini görünce bayağı şaşırmıştım.
Sofra
Sokaklarla satış yok, o yok.
Ama yıllardır bozulmayan tek lezzet diyebilirim yani.
Dün akşam
Böyle genelde yıllara göre lezzetler bozulur, zayıflar geliyor.
medreseye gittik biz. Medreseye giderken köyden geçtik. Ocakşar'dan geçerken köyün girişinde şeyi gördüm, enişteyi.
Ama bu değişimini ben hiç görmedim.
Hayır ben. Avusturya.
Ha.
Onlar ev yapmış yani.
Şurada.
Motorla gezip duruyor.
Nasıl?
Ha, yok be ya orada bir motor olmuş, böyle şurada şurada.
Tamam.
Efendim diyor. Selamlaştık yani. Fatma'm da görmedi, enişteyi gördü. Biz de çocuğu şeye bıraktık. Bir baktılar, araba bir çabaladı, 2 saat zamanı kere canım böyle gençler geri geldi.
Görüşmek. Bugün bayağı şeydi sen ne oldu geçti.
Biz fazla durmadık, bir saat durup geldi ama.
Tamam.
Ben orada.
Şeyle görüştün mü? Fatih'le görüştün mü?
Bir kere gördüm çarşıda.
Ya denk geldi.
Yani
Hadi buyur bakalım gidelim. Bye.
Deprem oluyor. İyi sallanıyor.
Dur dur.
İnsan. Deprem kayıt altına aldı. Allah'tan ne şiddet konuşuyor.
Kuşlar koçar.
Ablam şarkı mı söylüyor? He? Yo. Yo vallahi bilmiyorum. İlk defa denk geldim. Ya, İlk defa denk geldim. Tamam bakar.
TikTok'a girelim. Ayşe fenomendir. O sana o yüzden söyledi.
He. Ben de az önce deprem oldu. Tam deprem anında çektim. Bayağı bir sallandı. Şansımıza. Oo.
Tabii canım.
Bayağı da var. Evet.
Hiç mi oynamadın Ayşe manyağı burada?
Denk gelmedim vallahi.
Altı vardı.
Daha ilk defa. <laughs>
Hiç olmamış.
Çok iyi ya.
Ayşe Hanım.
Ayşe Sayar.
Neşelenmek için takip edebilirsiniz. Teşekkür ettim çok. Evet, deprem sonrası videomuza devam ediyoruz. Şimdi Zağnos Paşa Camii'nin önüne geldik. Şöyle yapalım. Tabii deprem olduğu için herkes sokağa inmiş.
Var ya. Yani sen var ya sen süper.
Şöyle doğru mu ya? Evet, ekmek kadayıf için Zağnos Paşa Camii'nin dibinde yer alan Sarı Möşmerlerin yanındaki mekana geldik. İlk defa deneyeceğim burayı.
Ne? Telefonu var. Sen verdin ki abi. Senin verdin.
Hadi.
Teşekkürler. Evet, şey kaç şeyi vardı? Şifresi.
Şey birazcık. Nasıl sistemin şifreleri falan. Sonra açtık. Yok. Adamların yanında.
Geçtikten sonra.
Yanında ders veriyor.
Emir gelecek mi? Emir gelecek mi?
Abi şimdi ben gelemiyorum.
Abi bir arada kalıyor yolda. Şerbetli tatlı, gerçi bu hafif yani öyle aşırı şerbeti böyle şey kesin değil. Normal yapımlar bu da bayağı az. Zor ya. Herkes çarşıya akın ediyor.
Ankara.
Abi ilk videomuz olduğu için insan biraz çekiniyor tabii insanlar çekerken. Bazıları rahatsız oluyor, bakıyor zaten. Acayip dikkat çekiyor. Ali Hikmet Paşa Meydanı. Ve bakın örgü mimarlık. Tavsiye ediyoruz şiddetle. Motoru ileri çekmiştim. Onu alıp sonraki durağımıza doğru devam edeceğiz.